Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. İnan ki siz diyorsunuz ben çok kötüyüm, ben de kötü oluyorum. Ben öyle siz düşündükçe, bana yazdıkça ben gerçekten ben de kötü, yani kendimi kötü hissediyorum canım benim. Gene sizin için bir fincan kahve hazırladık ve içtik. Bakalım şansımıza ne çıkacak. E, abone olmamışsa abone olmayı, zil bildirileri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Daha çabuk elinize ulaşabilecek. Yani öyle hemen bana ulaşabilirsiniz. Hangi video attığım gibi bulursun. Her gün bir tane YouTube'a atıyorum. Oradan size o yani böyle genel bir fal ve toplu bir faldır. Size o yani alın, size uymayanı bir başkasınındır canım. Bir bakalım, kusura bakmayın. Nedir haliniz? Çıksın falınız, birlikte niyet tutarız ve birlikte Allah'ın izniyle açarız. Ve niyetinizi tutun, genel bir faldır. İstersen oğluna bakabilirsin, kızına bakabilirsin. Sizden uymayan kelimeleri demek ki başkasınındır. Başkası için e, o kelimeleri kendine tutma yani. Bir bakalım size. Şimdi göstereceğiz. Maşallah sıkıntılarımızı bugün Allah'ın izniyle tamamıyla attık ve atıyoruz. Bir çok git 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 istiyorsun gitmesini, bir yere gitmek istiyorsun. Ama tertemiz bir yerdir ve gideceksiniz Allah'ın izniyle. Bir kişi sanki sıkıntılarını çözecek canım. Ama bir kişi sürekli engel oluyor bu insana. Bu biri de sanki çözemiyor bunu. Devamlı başınıza soru çıkaran bir kişidir canım. Ve sürekli sorundan başka hiçbir şey çıkarmıyor. Hemen sorun üst üste çıkarıyor. Bir hayatınıza engel olmuş bir kişidir. Sen bu insandan kurtulacaksın. Sen diyorsun ki ben bundan kurtulabileceğim. Ben bundan ayrılabileceğim. Bu hayatımdan çıkacak. İki ay içinden Allah'ın izniyle bu insandan kurtulacaksınız. Ama bu insan hayatınızdan çıkarırsan maddi manevi bayağı sorunlarınız olmuş ama bundan kurtular, kurtulursan ne böyle yani aldığın para belli değil, yaptığın belli değil. Sen artık bakım, bakıyorsun. Çünkü hiçbir işe yaramıyor bu kişi gerçek.
Siz kafanıza sürekli bunları söylüyorsun kendi kendine. Siz hayatınızdan göndereceksiniz. İnşallah hayırlı bir hayattan çıkacak hayırlısıyla inşallah. Bir bakalım. Bir kişi bir ayrı bir yoldan çıkmış bir kişi. Orta boylu bir kişi ve buğday tenli bir kişidir. Ve biraz B harfi adından ya isminden biraz rahatsızdır, biraz kilolu, biraz rahatsızlığı duyacaksınız. Ama biraz yani üzüleceksin ve gözyaşı dökersin ama gene Allah'ın izniyle iyi olur bu insan. Yani bazı insanlar sizi e, bozmuş ve size kötülük yapmış ya toplum içinden yanlış anlaşılmaz olmuş, yani bazı toplumun içinden böyle bir sizi kötü görmüş kişiler. Siz susuyorsunuz. Böyle suskunluk senin için diyorsun ki bana yakışmıyor. Ben susmazsan sanki bu insan gibi aynı seviyeye düşmüşsün. Sen sessizliğe böyle niyet etmişsin. Sen onu kestirip atacaksınız ve ters tekbir yapacaksın. Onu hayatından koparacaksın. Bu ayrı biridir. Diyeceksin çivi çiviyi söker, öyle o kişi yapacak. Sıkıntılar görüyorsun üst üste gelmiş ve bütün tüm negatifler üzerinizde var bir kişinin. Diyorsun ki sürekli enerjin düşüktün. Diyorsun ki hayatım düzelmiyor, olmuyor, şansım yok. Yani sanki iş hakkından dahi diyorsun ki hiçbir şey kalmadı. Sen bir hayattan bir tat almıyorsunuz. Bu bu ne zaman geçecek bakalım. Ne zaman ne zaman yani mutlu olacaksın ve ne zaman def olup başından gidecek düşünüyorsunuz. Bir bakacağız ne zaman bir Allah'ın izniyle iki ay sonra bu senin sonuna kadar yani temiz temiz iyi bir dönem ve ışıklı bir dönem geçecek ve ışığını söndürmeyin Allah'ın izniyle. Çok sevebilirsin, çok değer verebilirsin. Ve ama o insan enerjini çekiyor ve e, sanki siz tek kalmışsınız, bir insanı çok düşünüyorsunuz. Daha karar vermeye bileceksin çünkü tek kalmışsın. İki kişinin arasından kalmışsın. Sen diyorsun fazla zamanını aldım, maddi manevi bazı senin için diyorsun ki çok çok benim için husara girdi ve e, iki kişinin arasından kalmışsın sen. Gene gerçek o eski insana gene geri döneceksin canım.
Yeni insanı hayatından çıkaracaksın. Eski insana geçeceksin ve eski sevdiğin kişiye varacaksın. Görüyorsunuz buradan bir ay çıkmış. Bu ay da dolunaydır. Buradan Allah'ın izniyle işiniz diyelim, hanenizde diyelim eş, eşin olabilir yani geri size dönecek canım. Allah'ın izniyle geri size dönecek ve üçüncü kişi hayatınızdan çıkacak ve huzurlu bir mutluluğa kavuşacaksınız canım. Bir eşinizden mutlusunuz görürüz. Ama bir tık daha yükseleceksiniz Allah'ın izniyle. Olacak, yükseleceksiniz temiz ve ferahlı önünden al inşallah olur Allah'ın izniyle canım benim. Ve Allah'ın izniyle bir bakalım. Şimdi tabağınıza da Allah'ın izniyle bir bunu bir bakalım. Çok fazla düşünceli ve stresten bir kişi hastalanmış canım. Sen bu kadar stres yapmayın, daha fazla stres fazlasıyla yapıyorsunuz. Görüyorsunuz. Bak yatıyorsunuz ve o kadar canını sıkıyorsun artık. Çok güzel yani bir kişinin ağzından güzel haberler size gelecek yani. Çok güzel haberler geleceksiniz ve çok mutlu olursunuz ve şükür edeceksiniz. Allah'ın izniyle maddi olarak birçok güzel haberler size geliyor canım. Ve maşallah yıldırım gibi çok güzel bir haber ve düşmüş ve görüyorsun ve doyarsın. Bak canlarım, ben size bu son olarak bir şey söyleyeyim. Siz tek başınıza kaldığı zaman sanki arkanızda biri takip ettiğin gibi ve sanki böyle zannediyorsunuz. Sanki biri sürekli sizi takip ediyor ve sürekli sanki böyle düşünüyorsunuz. Sen bir şey var olduğunu düşünüyorsun. Açıkça böyle bir şey kafana koyma canım. Sen bir yere gitmek istiyorsunuz. Bir şeyler okutmak istiyorsunuz. Sanki içine korku sarılmış gibi ve korku gibi böyle içinden var canım. Bunları kendiniz hiç kesinlikle böyle kendini büyütmeyin bunları canım. Bu sıkıntı bulanma için böyle psikolojin bozulmuş olabilir canım. Başka hiçbir şey yok. Siz bu arkanıza diyor biri var gibi hissediyorsun. Sanki diyorsunuz ki bir el omuzumu tutacak ya başımı tutacak ya bunu yapacağım ya uykudan sıçrıyorsun olabilirsiniz.
Bunun için ne yapacaksınız diyorsunuz ya. Çok Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle yani size söyleyelim ne yapacaksınız canlarım. Böyle bak canlarım. Kul Rabbin Nas'ı okuyun, Nas suresi okuyun. Ve gerçek Nas, Nar suresi çok iyi. Ağırlık varsa üstünüzde ve enerjiniz düşükse ve biraz korku içinizde varsa bak Kul Rabbin Nasi, Kul Rabbil Felak'ı oku, Felak suresi, Nar suresini oku. Bismillah bizden çok olanlar Nar suresinden uzaklaşır. Felak suresi de nazar içindir, çok iyidir. Bunları okuyun, rahatlarsınız canım. Her biri, her birisi yani biri onu biri onu ikisini de okuyabiliyorsunuz. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınız bu kadar çıktı. Bugün de bu kadar. YouTube kanalıma abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.